Evet arkadaşlar, bugün Max oynuyoruz. Buralarda geçemiyoruz. Aa, geçtik. Bu sırada ben ama bilmiyorum. Oynarsınız diye. Yine S C ile geçebiliyormuşuz hikayeyi. Evet, bunun da kısaca bir şeyini açıklayayım. Arkadaşlar, bunun kardeşini kendisi büyü, büyü gibi bir şey yapıyor. Bunu da bu ayı oğlu ha- hayvan kaçırıyor. Büyüde bu çıkıyormuş herhalde. Böyle bir dünyaya kaçırıyor. Max de ona kurtarmak için böyle bir portalın içine giriyor. Portalın içine giriyor ve bu dünyaya geliyorlar. O sırada Max'in kardeşi de Felix. Baksana hayvan gibi. Bizim Recep İvedik'e benziyor. Hemen de şey yapalım. Bana yardım et Max. Evet, bu uzun bir seri olacak gibi gözüküyor. Çünkü Max salağın teki. Başta duyduysanız annem beni öldürecek kelimesi salak olduğunu yüzde yüz. İçinden girebilirim. Hadi canım. Biz de zaten dışından giriyoruz Max. Nah gelirsin kanka oraya sen. Bedevinin Bedevi e, ne diyecektim lan ben? Bedevi Bedevi diyeyim. Nesi kutup ayısı kutupta çölde gözükmezse senin oraya gidip Felix'i kurtarman da bu bölüm gözükmüyor kardeşim. Çünkü daha çok bölüm var. Ama mesela bu bundan kaçman lazım. İnşallah kaçarız. Eğil eğil. Burada eğilmemiz lazım. S ile eğiliyor o sırada. Yan tuşları çok basit. V ile zıplıyor mu? Zıplamıyor. Ee, sadece kullandığınız tuşlar space. Aa, yukarı yukarı yukarı. Evet, ipten yukarı çıkmak için de space kullanıyorsunuz. Ay. V'yi kullanıyorsunuz. Oğlum ben de karıştırdım lan. Kaçayım derken. V'yi kullanıyorsunuz. Ee, ileri için D, geri için S, işte bu kadar basit. A. İşte geri için A, aşağı için yani eğilmek için S, zıplamak için space. Bu kadar basit aslında kullanışı. Yani en azından ben bu kadar biliyorum. <laughs> Daha ilerleyen dönemde başka şeyler de görürsek anlatmaya çalışırım. Ananı satayım, kaya geliyor kaya. Tamam, iyi kurtardık kıç.
Evet, buradan space. Evet, A ile geri, D ile ileri, A ile geri, D ile ileri. Ve space'e bastığınız zaman bırakıyor kendisi. Yine mi? Evet, harbi çöle geldik lan. Çöl çöl dedim, çöl oldu anasını satayım. İnşallah yetişir sana. Evet, ben hikayeleri atlayacağım. Oldukça kısa sürmesini istiyorum çünkü serinin. Çünkü bayağı bir bölümü var. Arkadaşlar o sırada ben, ben ve Eddie de çekmeyi düşünüyordum bu seriyi çıkmadan önce. Sonra dedim ki benle Ed F P S'im gerçekten çok düşük benle Ed için. GeForce kardeşimiz bir güncelleme artık yapmıyor benim bilgisayarım için. Ve o da benim amma da kötü olduğum F P S konusunu aç. C S G O'da sıkıntımız yok. İyi ki C S G O'nun düşük bilgisayarları şey yaptı şimdi. Düşük bilgisayar dedim de anasını satayım. Kaç bin lira bilgisayar. Evet, Space'e geldik. Evet, o sıra sesim nasıl geliyor hiç bilmiyorum ama eskiden olduğu gibi kısık mı geliyor yoksa eskilerden e, yüksek mi geliyor hiçbir fikrim yok. Evet, geçelim. Arkadaşlar videoyu. Evet, burada şimdi ne oluyor? Kalemi çekeceğiz. Ya o kadar. Kalemi bildiğiniz tükürüp çekeceğiz. Elimizde. Ha, doğru. Bu kalemin özelliği bir sürü özelliği var diye biliyorum. Ama biz sadece şu anlık bir tanesini kullanabiliyoruz. Gitgide ilerledikçe, biyomlar değiştikçe farklı farklı özellikler kullanacağız. Öyle hatırlıyorum en azından.
Marshall's lands.
O sırada ben biraz sesi açayım. Şurada ne yapıyoruz? Ses kontrol son yok. E, yardım ve seçeneklerden biraz sesi de kısamıyoruz ki anasını satayım. Neyse, müziği zaten kapattığım için sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Hatta şöyle sesi de ben bir kontrol edeyim.
X. Hayır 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 hayır. Son anda yırttık beyler. Beyler bayanlar. Hadi ya, ben orada şey var zannettim. Neyse tamam, halledeceğiz. Basit burası. Hadi be. Arkadaşlar buradan sol tık yapıp acilen sağ tık yapacaksınız. Hemen geçeyim. Evet, bu patlayan şeyde basmamamız lazım da. Daha doğrusu büyük ihtimal burada patladığımız zehir saçıyor son anda. Onu göstereyim derken ölüyorduk orada. Shift'te de ettiriyormuşuz. Evet, bu oyun aslında Tomb Raider ya da Person of the First'e benzeyen bir oyun ama daha zevkli bir oyun. Bak burada yapacağımız şeyi size belki kimse söylemedi ama ben... Evet, yeni bir canavarla karşılaşıyoruz. Bunun da dikenleri var. Evet, bunu böyle yapıyoruz ve tamam, burada yol açmış olduk. Arkadaşlar buradan oraya zıplayabilir miyim? Evet. Hayır, düşürdüm. Evet. Şunu bir silersek. Evet, şuna hızlıca yakalanmadan. Dur dur, az daha yere düşürdük. Biraz daha eğil. Alamıyorum. Space, tekrar zıpladık.
Gel gel hop. Hayır hayır Max, sakın öyle aptallık yapma. Bak normalde geçileceğini göstereceğim size, nasıl geçileceğini. Mesela normalde şunu şöyle yapacaksınız. Şunu şöyle yaptır. Normalde şunu şöyle yapacaksınız. Şöyle yapıp teker teker böyle geçmek yerine ne yapıyorum ben? Şunu acilen kökünden kasıp şöyle yaptığım an teker teker geçmeden hızlı şey.
On you go, Max. Felix is waiting.
Kısımda biraz daha hızlandırma yapabilirim belki.
Won't survive that.
Buradan nasıl kurtulacağım? Yaşar atladı. E şimdi bu yaratığa gidersek ölüyoruz diye hatırlıyorum. Bak şimdi göreceksiniz, bu direkt emiyor.
So,
Evet, böyle emince de bu diken çıkartamıyor. Evet, bunu kesinlikle e, göstermek için öldüm. Çaktırmayın, göstermek için öldüm. Şu salak görmeden şöyle geçelim. Buradaki amacımız ise e, şunu şuraya göndermek.
now what? Uh, lady, soul, say something.
Evet, bu, bunu yıkmak.
That a bullseye.
Bizim amacımız şimdi en yukarı gitmek, aynen. En yukarı gidebildiğimiz kadar gidip şuradan şunu almak. Zıplamak.
Voodoo.
Evet, aslında kolay bir parkur.
Hmm, what now?
Bak, ne yap, şimdi ne yapacağım demek istedim. Aslında yapmamız gereken şunu aşağı indirmek. Size anlatarak yapıyorum ki Shift A ile götürmek. Şu boşluğu şey yaptıktan sonra Bunun buraya gelmesini sağlayacağız. O sonra biz de bunu çıkart hop. Bunun beni yakalamasını sağlayacağız.
Whoa.
Beni yakalamaya başlayınca hızlı koşuyor. Tekrar aynı taktiği uygulayacağız burada da. Aynen. Bu bunu tekrar itecek.
Nice.
Nice, güzel. Arkadan artık ittireceğim. Gel şuraya doğru gel. Hop. Seni. O sırada Epic Games e, her perşembe günü e, şey yapıyor. E, bedava oyunlar veriyor. Onları da oynamanızı tavsiye ederim. Bugün çok istediğim bir oyun. E, siz bu videoyu izlediğinizde ne zaman olacak lan bu? Ne zaman atarsam işte. E, çok istediğim bir oyun e, bedava oldu ve ben de şu anda onu oynayayım. Videosunu çekmeyi düşünmüyorum.
Jeez. I'm coming to save you. Whoa.
Hayır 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 hayır. Oğlum bir insan nasıl düşebilir ya?
Whoa.
Ay eh, son anda tutunduk. Oğlum ben neden bu kadar kendimi verdim lan?
Whoa.
Kaydık. Götümüzün üstüne düştük ya. Bizim buradaki amacımız aynen.
Er, now what? Whoa, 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 whoa.
Hayır, çok erken zıpladık. Şimdi bizim şöyle yapıp ha.
Whoa, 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 whoa.
Ha, göt korkusuyla kaçmamız lazım. Bize göt korkusu lazım. Ay göt korkumuza tüküreyim. Bir şey yapamadık.
Whoa, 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 whoa.
Göt korkusu başa bela kardeşim. Gel.
Aa, son anda. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Burada bırakmıştım açıkçası. Hadi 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 hadi. Zıpladık. Aferin Max sana. Abi o ne? Ne yapıyoruz onunla? Abi en saçma ölüm şeklinde öldüm ya. Yere düşer ölürsün de o ne ya? Nah yakalarsın. Sen de nah yakalarsın. Abi orada ne yapmamı bekliyorsun sen benim? Ne yapacağım?
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor.
Neyse yapacağız oğlum.
Yaşar hazırlanıyor.
Yapacağız lan. Max senin Allah cezanı vermeye.
Mükemmel bir atlayış. Atladı.
Senin yapacağın işe tükürem. Şiveyi kaydırdın. Altı üstü zıplayıp hoplayıp kaydacaksın. Zaten hepsi senin başının altından çıktı. Altta da vardı değil mi o? Allah oğlum bu oyunu yapanın ne demek lazım? İkide bir. Oğlum kolay yerleri geçip zor, pardon. Zor yerleri geçip kolay yerlerde ölme gibi bir sıkıntısı var bu oyunun. Mesela bak tam burada öl bir şey diyemezsin. Heh. Burada öldüm mü hiç kimse sana bir şey diyemez de o ne anasını satayım. Kulaklığı bir düzenleyeyim. Ana Phoenix. Phoenix miydi? Phoenix miydi? Neydi lan bunun ismi? Ağır gibi ben neredeyim?
Look at this. My eyes watching my world. And not.
Benim gözlerim her tarafı görüyor filan işte. Bakın görüşmek üzere. Evet, bunun serisi gelecek o sırada. Görüşürüz.